Bugün burada yeryüzünün iki yaralı coğrafyasındaki Gazze ve Doğu Türkistan'daki Müslüman kardeşlerimize destek olmak için toplandık. Zulmün, işgalin, katliamın ve insanlık dışı baskıların yaşandığı bu bölgelerdeki kardeşlerimizin feryadına sessiz kalmamak, onların sesi olmak için buradayız. Onlar zulüm altında sessiz çığlıklar atarken bizler de burada o çığlıklara yankı olmak istiyoruz. Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Az önce İsrail ve Çin'in zulmüne karşı dur demek, bir ses olmak için yürüdük. Şimdi de sesimizi gür bir şekilde tüm insanlığa duyurmak üzere burada toplandık. Programımız Kur'an-ı Hakîm'in okunması, şiir dinletisi, basın açıklamasının yapılması, dua ve 15 dakikalık oturma eylemiyle sona erecektir. Ya Allah,
Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber!
Şimdi programımıza yüreklerimize şifa olan Kur'an-ı Hakim tilavetiyle başlıyoruz. Hafız Hakan Ata hocamızı tilavetini yapmak üzere buraya davet ediyorum. Kur'an-ı Hakim'i sessiz bir şekilde, farzı en güzel şekilde yerine getirecek şekilde dinleyelim kardeşlerim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Bacım, son bir şey çeksene şuraya. Videola
إن الله مع الصابرين.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Allah.
بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Abi birisi arıyor ama.
وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق والحمد لله رب العالمين.
تقبل منا بحرمة الفاتحة.
Tekbir! Tekbir! Hafız Hakan Öte hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İçimizi Kur'an'la ferahlattı. Şimdi de Kur'an-ı Kerim tilavetinin akabinden gönüllerimizi mazlumların derdini mısralarla haykıracak olan kıymetli Mustafa Yücel kardeşimizi sahneye davet ediyorum. Ben Gazze'yim. Yaşadı etrafında. Nice hükümdarlar gördüm. Nice acıya tanıklık etti topraklarım. Ama hiç böylesini görmedim. Ben Gazze'yim. Gökten ölüm yağar topraklarıma her gün. Her gece acılarımı sarıp sarmalar, bağrıma basarım. Güneşi beklemez, yiğitlerimi seherde uğurlarım. Lanetlenmiş bir kavme karşı direnirim. Yıllardır kefen biçilemez insanıma. Ölümsüzlüğü kucaklar, öyle düşerler toprağıma. Ben Gazze'yim. Analarım umudu emzirir yetim çocuklarına. Direniş türküleri söylerler kulaklarına. Kıyamdadır babalarım, siperdedir gençlerim. Nöbet nöbet beklerler şehadeti. Ben Gazze'yim. Hastanelerim, evlerim vurulur. Okullarım, camilerim vurulur. Körpecik yavrularım vurulur. Gördün mü yaralı annesini bekleyen çocuğumu? Gördün mü ciğerparesinin cansız bedenine sarılan annemi? Gördün mü evladının parçalanmış bedeniyle koşan babamı? Hiç böylesini görmedim. Ben Gazze'yim. Nefesim ne zaman tükenir belli değil. Ben direnirim, hep direnirim. Teslim olmam, boyun eğmem, direnirim. Yetemem belki ama direnirim. Ben Gazze'yim. Bunca zaman oldu, duyamadım seni. Göremedim de. Afyonlanmış mı insanlık bilemedim.
Ben yenilgimin hesabını verebilirim de sen suskunluğunun hesabını nasıl vereceksin bilemedim. Tekbir! Tekbir! Kürsüye davet ediyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Ereğli destan yazdı. Bugün zulme baş kaldırdı. Bugün Ereğli haktan yana, hakikattan yana, mazlumdan yana, zalime karşı durduğunu gösterdi. Bugün Ereğli kıyam etti. Bugün Ereğli suskun olmadığını gösterdi. Allah hepinizden razı olsun. Tekbir! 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 Kıymetli kardeşlerim, Ereğli Sivil Toplum Kuruluşları ve Ereğli halkı olarak bugün burada dünyanın pek çok yerinde, bilhassa Gazze ve Doğu Türkistan'da zulüm ve katliama uğrayan Müslüman kardeşlerimizin yanında zalimin de karşısında olduğumuzu haykırmak ve buna dur demek için toplandık. Siz değerli kardeşlerimiz de bu niyetle buradasınız. Bizleri yalnız bırakmadınız. Rabbimin davetine, bizlerin davetine icabet ettiniz. Allah razı olsun hepinizden. Sizleri selamların en güzeli, Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Kıymetli kardeşlerim, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bir kötülük gördüğünüz zaman Onu elinizle düzeltin. Elinizle düzeltemiyorsanız dilinizle düzeltin. Dilinizle de düzeltemiyorsanız kalbinizle buğz edin, nefret edin. İşte bizler de bu emri yerine getirmek için buradayız. Gazze'deki kardeşlerimizin acılarını paylaşmak, onların sesini duyurmak bizim için artık farz-ı kifaye değil, farz-ı ayn'dır. Doğu Türkistan'da da soydaşlarımızın yaşadığı zulüm bizleri derinden etkiliyor. Çin'in uyguladığı insanlık dışı politikalara ve zulme karşı durmak, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize destek olmak için buradayız. Onların özgürlüğü, hürriyeti bizim onurumuzdur. Kıymetli Ereğliler, bilindiği gibi işgalci İsrail yıllardır ambargo ve abluka uyguladığı Gazze'ye havadan, karadan ve denizden yaptığı saldırılarla 7 Ekim'den bu yana çocuklar ve kadınların da aralarında olduğu 50 binden fazla kardeşimizi şehit etmiştir.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Müslüman kardeşlerimizin evleri yıkılmış, 2 milyon kişi Gazze içerisinde göçe zorlanmıştır. Sağlık çalışanı, yardım görevlisi, gazeteci, sivil demeden önüne çıkan tüm insanların kanına girmiştir. Birleşmiş Milletler, Birleşmiş İlletlere dönmüştür. Birleşmiş Milletler ve Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından alınan tüm uluslararası kararlara rağmen terör devleti İsrail hukuk tanımamakta, saldırmaya ve işgale devam etmektedir. Ne yazık ki dünyanın gözleri önünde yaşanan bu zulmü durduracak somut adımlar atılmamaktadır. Halklar terörist İsrail'in zulümlerini yüz binlerce kişinin katıldığı eylemlerle protesto ederken ABD, Avrupa ve İslam coğrafyasındaki pek çok yönetici yaşanan zulümleri Görmezden gelmektedir. ABD Birleşik Devletleri ve Avrupa işgalcilere açıktan destek verirken ne hazindir ki askeri, ekonomik ve siyasi anlamda büyük güçlere sahip olan İslam coğrafyasındaki yönetimler üzerine düşeni, sorumlulukları yerine getirememektedir. Zulmü görmezden gelerek bu katliama dolaylı olarak ortak olmaktadırlar.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Kardeşlerim, camileri, okulları, hastaneleri ve yaşam alanlarını hedef alan işgalci katil İsrail hiçbir sınır tanımıyor. Yapılan tüm çağrılara rağmen ABD ve Batı dünyası işgalci rejime desteğini açıktan sürdürüyor. Artık yeter diyoruz. Artık yeter. Bizler Davos'ta, Mavi Marmara'da ve sonrasında yaşanan tüm süreçte şunu net bir şekilde öğrendik. Yeryüzünde bozgunculuk görevini üstlenmiş olan İsrail hiçbir uyarıyı, kınamayı ve eleştiriyi dinlememektedir. İsrail bürokrasisinin, siyasetinin, istikrarın ve barışın karşısında bir tutum sergilemiştir. İsrail
Uyuma kardeşine Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık.
sahip çık,
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık.
İsrail her zaman kan, gözyaşı ve baruttan beslendi. Şimdi İsrail'in anlayacağı dilden cevap verme vakti gelmiştir.
Cenk, cihat, şehadet. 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 Cenk, cihat, şehadet.
Şunu çok iyi biliyoruz ki bu ateş İsrail'in başlattığı ve bir bumerang etkisiyle kendisini yakacak bir ateştir.
Yine şu iyi bilinmelidir ki Filistinli direniş grupları İsrail'in vahşi politikalarına karşı sivilleri hiçbir zaman hedef almamıştır ve sadece İsrail'in askeri unsurlarına saldırıda bulunmuşlardır. Yaşanan tüm bu acılar vicdan sahibi herkesi büyük bir üzüntüye sevk ettiği gibi her birimizin üzerinde de sorumluluklar yüklüyor. Kıymetli kardeşlerim, Gazze'deki mazlumlar için yardım kampanyaları düzenlenmelidir. Eylemler desteklenmelidir. İsrail malları ve İsrail'e destek veren firmalar boykot edilmelidir. Mescid-i Aksa'nın, Kudüs'ün, Filistin'in ve dünyanın özgürlüğü, İsrail zulmünün ve işgalin sona ermesi için yapılan tüm eylemleri desteklemek, elini taşın altına koyanlara omuz vermek hepimiz için büyük bir görevdir.
Ereğli'den Gazze'ye,
Ereğli Sivil Toplum Kuruluşları ve halkı olarak Kudüs, Mescid-i Aksa ve Filistin özgür oluncaya dek mücadelemizi tüm gücümüzle sürdürmeye devam edeceğiz. Filistin içerisinde. Filistin içerisinde.